Bakıyoruz. Ee, birçok şey dördün üzerinde gidiyor. Ee, ve Allah bize bununla ilgili ciddi mesajlar veriyor. Demin açıklamaya çalıştım işte insanın e, o kibirli tarafını kelime-i tevhidle söndürmeye olayı var. Hac da oradan başlıyor zaten, o kapının yanında. İnsan e, o kelime-i tevhidi söyleyecek ki havalanmayacak, kibirlenmeyecek.
İnnallâhe vitrun yuhibbul vitre.
Ve aynı zamanda ondan sonra toprak tarafına geçiyor. Oradan do- do- dolanarak yine aynı şekilde zekatı hatırlaması gerekiyor. Ve e, orucu hatırlaması gerekiyor ve güneyde haccı. Kabe'nin içine, Kabe'nin içi namaz ol, e, simgeliyor. Tavanı da aynı şekilde. Ve o yüzden biz Kabe'ye doğru dönüyoruz. Ve o Kabe'nin içine dolu dolu namazla doldurması gerekiyor insanın. Ee, mesela o piramit değil, silindir değil. Demin bunu açıklamaya çalıştım. Onun bir nedeni var o karelerin. Prensipler üzerine kurulu. Bir köy camisinden bile daha mütevazi Kabe baktığımızda. Mesela Sultanahmet'e bakıyoruz, Kabe'ye bakıyoruz. Arada dağlar kadar fark var. Ama insanlarımız pek düşünmemiş. Orada da Allah'a ibadet ediliyor, onun yanında da ibadet ediliyor. Ama Kabe neden bu kadar mütevazi? Bir hedef ve anlatma olayı vardı. Piramitlere bakıyorsunuz, e, kocaman. Onu yaparken kanla yapmışlar, gözyaşıyla yapmışlar. Ağlatmışlar İsrailoğullarını. İnsanlar çocuklarından, sevdiklerinden ayrılmışlar. Ama Kabe'nin o kübünü yaparken İbrahim ve Hacer ağlayarak yapmış. Sevgiyle yapmış. Ve Kabe'nin etkisi bütün insanlar ve hayata dair, dört elemente dair. O elementlerden bir tanesi eksik olsa hayat olmayacak şu dünyada.
Peki Serkan Bey.
Şimdi bakın bu sayılarla ilgili ben şunu söyleyeyim. Bütün sayılar Allah'ın sayılarıdır. Bir de Allah'ındır, iki de Allah'ındır, üç de, dört de, beş de falan filan.
on dokuz rakamı da.
Herhangi bir sayı kutsaldır veyahut da şey demek doğru değildir. Bakın her sayının kendine göre hikmetleri vardır. Binlerce şey bulabilir. Mesela birisi de diyebilir ki efendim altı e, kutsal bir rakamdır. Niye? Efendime söyleyeyim e, imanın altı şartı vardır. Böyle şeyler yapabilirsin yani. Kur'an-ı Kerim altı bin altı yüz altmış altı ayettir. İnsanın altı ciheti vardır. Önü, arkası, yukarısı, aşağısı, sağı, solu mesela. Bunun gibi birisi diyebilir ki beş kutsal rakamdır. İslam'ın beş tane şartı vardır. Efendime söyleyeyim e, namaz günde beş vakittir. Bunun gibi birçok böyle sebepler, yani dediği gibi çok böyle sayılar yapabilirler.
Bazı dualar da e, sayıları var değil mi?
Yani bu tür yorumların e, bizim geleceğimizde, geçmişimizde herhangi bir alakası yoktur.
Peki dört rakamından yola çıktık.
Mesela, yani dört rakamı da şimdi <clears throat> diyor ki mesela Ayhan Bey, e, Kabe'nin duvarı dörttür.
Ayhan Bey'in dedikleriyle.
Öyle şey tabii ki mesela dört rakamının da bu tür şeyleri vardır. Yani buna birçok benzeri vardır.
Köşeleri.
Ha halife konusunda dedi mesela dört halife, onu ben biraz düzelteyim.
Pusula yönü.
Ee, İslam'ın e, Hulefai Raşidin dediğimiz yani Raşid halifeler aslında beştir, dört değildir. Beşincisi de Hazreti Hasan'dır. Bir altı aylık e, halifelik yapmıştır. O da makbuldür. Orada mesela o dört rakamı beşe çıkıyor. Çünkü Peygamberimiz demiş ki benden sonra halifelik otuz sene devam edecektir. otuz senenin devam edilmesi efendime söyleyeyim Hazreti Hasan'ın altı ayını ilave ederek mesela. Ha bunun gibi birçok örnekler yapılabilir. Bir rakamı da mesela Allah birdir. Bir rakamı, bir rakamı ezeli bir rakamdır. Ondan önce bir rakam yok. Yani sıfır var. Sıfır, bin tane sıfır da meydana getirsen efendime söyleyeyim bir olmaz. Yani bu tür rakamları yorumlayarak birçok efendim şu şöyle böyle diye denilebilir. Bütün rakamlar da Allah'ın rakamıdır ama o rakam kutsaldır, öbürü kutsal değildir. O rakamların kutsallığı diye bir şey yoktur yani.
Peki Kur'an'daki on dokuz mucizesi nedir?
Onun gibi. Şimdi bakın Kur'an-ı Kerim'de bir ayet vardır. Diyor ki aleyha tis'ate aşar diyor. Onun üzerinde diyor on dokuz tane melek vardır. Aslında buradaki e, zamir cehenneme işarettir. Onun dediği cehennemden bahsediyor. Ma selekekum fi sakar. Sakar diyor. Sakar cehennemdir. Ha şimdi bazıları tutuyorlar. Bu cehennemden bahsedilen ayetten tutup Kur'an-ı Kerim'in üzerinde on dokuz rakamının, on dokuz mucizesinin var olduğunu söylüyorlar. Halbuki zamirde şöyle bir kural vardır. O dediği zaman ondan önceki kelime neyse o ona gider. Yani o mesela ben sizden bahsediyorum. Petek Hanım şöyle şöyle, sonra diyorum ki o şunu dedi. Manası nedir? Yani Petek Hanım bunu söyledi. Tutup da bunu hiç bahsi olmayan birine havale etmek yanlıştır. Dolayısıyla oradaki aleyha tis'ate aşer e, cehenneme racidir. Cehennem zebanileri on dokuzdur diye zamir raci olur. Ha, bazıları tutuyorlar efendim işte Kur'an-ı Kerim yüz on dört suredir. Bunu böldüğün zaman işte on dokuzda tam oluyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün harflerini topluyorlar. Besmele'yi topluyorlar. Şimdi bu tür şeyler kendi yaptıkları sonuca ulaşmak için, sonuca, sonuca ulaşmak için istedikleri e, ve teknik hesaplardır. Kur'an-ı Kerim'de on dokuz mucizesi vardır diye bir ifade yoktur. Oradaki zamir cehenneme racidir. Birileri tutuyor on dokuz vardır diye Kur'an'ın son iki tane ayetini e, Kur'an dışı sayıyor. Yani Kur'an'ı on dokuza uyarlıyor. Niye diyor bu on dokuza uymaz? Dolayısıyla bunlar din dışıdır, <clears throat> küfürdür. Yani Kur'an'daki ayeti yok saymak. Veyahut da başka bir mucize veyahut da başka bir şifreleme.
on üç rakamı da uğursuz mesela derler.
Yani, yani mesela öyle derler. Niye? Efendim İstanbul bin dört yüz elli üçte fethedilmiştir. bir, dört, beş, üçü topladığın zaman on üç ediyor. Mesela Hristiyanlar öyle derler.
Hazreti Muhammed'in doğum tarihi de beş yüz yetmiş birdir.
Evet beş yüz yetmiş bir efendime söyleyeyim.
O yüzden on üç kutsal sayılmıyorlar.
Bunu da bunu da topladığın zaman bunu da
Birçok apartmanlarda da on üç rakamı konulmaz.
ya bunlar işte Petek Hanım bunlar safsatadır.
Hani iyi değil diye kon-, konmaz.
Bunlar hurafedir.
Hristiyanlarda mı uğursuz oluyor?
Şimdi bakın o zaman öyle dediğiniz zaman, bakın öyle on üçü öyle algıladığınız zaman, o zaman bir dakika, bütün şeyleri on üç olması lazım.
Şeytanın rakamı diye biliniyor. O yüzden.
Mekke'nin fethi İslam için en büyük gelişmelerden biridir. Mekke'nin fethi kaç? altı yüz otuz. Toplayın bakayım. dokuz ediyor. on üç etmiyor. Bunun gibi <clears throat> Peygamberimize vahyin gelmesi altı yüz on. O da yedi ediyor. Yani vahyin gelmesi, peygamber olması. Yani hatta bakın mesela Hazreti Peygamber'in doğumu konusunda da ihtilaf var. beş yüz yetmiş bir değil aslında. beş yüz yetmiştir. Yani yetmiş bire bir ay kalmış falan öyle bir şey. Yani dolayısıyla yani bunları sırf bir sonuca ulaşmak için bir yoruma.
Hayır, hayır peki niye e, birçok e, hani görüyoruz apartmanlarda hani o asansör.
Müslümanlarda öyle bir şey yoktur. O gayrimüslimlerde, Hristiyan inancında işte Fatih'in İstanbul'u fethetmesiyle bin dört yüz elli üç
Öyle mi Ayhan Bey?
Evet, kesinlikle doğru.
öyle bir algı vardır.
Ben de katılıyorum.
Öyle bir yorum vardır.
Hatta e, mesela bu, bu
Fakat bunlar
on üçüncü kat yok mesela hani.
semboller semboller kısmına da giriyor.
evet o
Mesela biyolojik tehlike işaretine baktığınız zaman üç tane hilal vardır sırt sırta vermiş. Yani bize ait olan semboller pek de iyi yerlerde kullanmamış.
Mesela gemilerde yok. Hani on üç, on üç e, rakamı, on üçüncü kat. Ne?
Evet.
dolayısıyla bu tür
Özgür?
Uçaklarda da yok.
Uçaklarda da yokmuş.
he, o zaman
Ve Cuma'ya denk geliyor diye film yapmışlardır Müslümanların kutsal gününde mesela. on üçü Friday thirteenth diye filmler vardır. Bu hep bu bilinç altında bize karşı bir ötekileştirmenin bir sembolü olmuş yani.
he, yani on üçün efendim uğursuz olması, uğurlu olması diye bir şey yoktur. Yani öyle bir şifreleme, öyle bir kodlama ne Kur'an'da vardır, ne İslamiyet'te vardır. Bunlar tamamen safsatadır, hurafedir. Yani şu rakam
Peki başka sayılar var mı?
Bir de bir de şu var.
mesela
on iki mesela on iki tane Hitit tanrısı vardır.
Ayhan Bey?
O Hitit, Hitit tanrıları on iki tane Roma tanrısına dönmüştür sonra. Romalı şey Yunanlılar, <laughs> Romalılar, Hititliler. Sonra e, Hristiyanlık döneminde de on iki havari mesela oradan bir kopyalama yapmıştır.
işte on üçüncü havari uğursuzdur diye.
Biz orada da durmamışız. Onları biz e, şey yapmamışız. Yani bizde on iki tane imamımız var. Belki imam sayısı on üç, on dört, on beş tane ama on iki tane imamı esas almışız. Bizi de etkilemiş bu sayılar mesela baktığımız zaman. O, bunu bozan bir sayı fazla olmuşsa e, Batı bunu hep böyle uğursuz saymış.
Yani bunlar Kur'an dışıdır bakın.
on üçüncü kat bilmem ne. Ama dayandığı nokta yine de biz baktığımız zaman e, bizi işaret ediyor.
Kur'an dışı diyorsunuz ama Serkan Bey, insanlar bunu hayatına geçirmiş.
Neyi geçirmiş?
Hayatlarına geçirmişler. on üçüncü kat yok, uçaklarda yok, orada burada birçok yerde yok ama insanlar
E yok, yoksa yani bunu bunu bunu
Siz inanıyor musunuz
bunu
Yani
Hristiyanlar,
hayatına
Necla Hanım
bunu
geçirmiş.
geçirmiş diye
uğursuzluğuna?
Necla Hanım
meşrulaştırılmaz ki.
Necla Hanım uğur,
meşrulaştırmaz.
Şimdi insanlar içki içiyor diye içki
uğursuzluğuna inanıyor musunuz?
Yani ben, ben takılmıyorum onlara ama on üç rakamı şeytanın rakamı diye biliniyor insanlar arasında.
normal midir yani?
Tamam, bunu insanlar kendi kendine yapmıştır.
Ama ben takılmam bunlara.
Bakın ne hurafeler var, ne safsatalar var ki.
altı yüz altmış altı da şeytanın rakamı diye hani
Efendim?
Evet,
öyle derler.
Niye niye şeytanın rakamı olsun altı yüz altmış altı?
evet.
Öyle derler.
Niye desin?
Çünkü çünkü Ebced hesabında benim bir nacizane, siz o zaman
Ben Ebced'i çok iyi bilirim.
Eminim bildiğinizden.
Allah lafzının sanırım altmış altı olduğunu da bilirsiniz.
Evet, Allah altmış altıdır, doğrudur.
Allah Ebced hesabına göre altmış altı olduğu için mesela Road altmış altı diye bir tane şey vardı öyle filmler bilmem neler. O yoldan